Tahrifse, ya tahrifler kitaplara nakledilir mi tahrif eden tarafından? Siz bu kıraatlerin tamamını, biz kıraatlerin tamamını tefsir kitaplarımızda gırla var. Tefsir ederken diyoruz ki mana güzellikleri var, şu kıraat de var, bu kıraatten de şu mana da eklenir buna filan diye bütün tefsir kitaplarımız kıraatlerle dolu. Ya tahrif edilen şey kitaplara kaydedilir mi? Anladınız mı? Bizim kitaplarımızda dolu bunlar. Hani siz böyle bir şey bulmuş gibi Sana musafı bulundu, Varş musafı bulundu filan diye ortalarda geziyorsunuz ya. İşte onlar bizim kitaplarımızda var zaten o kıraatler. Çoğu ben bakıyorum kıraatler artık o attıkları, atılan videoları izlemiyorum, onu söyleyeyim, artık onları izlemiyorum. Yani bir tanesine baktım adam ya diyor bilmem ne musafı bulmuş. Allah Allah ne diyor filan diye bakıyorsun. Video açıyorum birinci dakikada bilmem nerede kıra, <laughs> bilmem ne kıraatinden bahsediyor adam. Bildiğin kıraati anlatıyor yani. Tamam mı? E, bunu bilmem ne musafı bulundu filan diye böyle bir de oraya eski yazı bir şey koyduğu zaman tabii on beş yaşında on altı yaşında delikanlıyı kandıracak onunla. E, manipüle edecek. E, o yüzden böyle şeylere aldırmayın. Bunlar zaten bizim kitaplarımızda var. Ben Ahzab suresindeki kıraat vecihlerini tefsir yaparken göstereceğim inşallah. Orada anlayacaksınız. Sana musafı neymiş, Varş musafı neymiş. Tahrif edenler bunlar niye kitaplarına kaydetmiş tekrar. Malik kelimesini Melik'le tahrif etmekten ne maksat gözetmişler. Mesela bunlar da önemli. Hani tahrif iddianızı temellendireceksiniz ya. Ya bir bana anlatın şu kıraatleri. Yani mesela Maliki Yevmiddin Allah din gününün sahibidirle. Meliki Yevmiddin din gününün hükümranıdır. Bunu tahrif eden nasıl tahrif etmiş? Yani neden tahrif etmiş? Ne için tahrif etmiş? Hani o karartma dönemini anlatacaksınız ya bize. O dönemin içinde bunu da anlatın.